Yine bir çekimde bir aradayız. Daha önce de kart koleksiyonumuzu çekmiştik. Güzel reaksiyonlar da aldık. Ama koleksiyon her zaman olduğu gibi büyümeye devam ediyor. Ve biz de yeni kartlar edindik. Ve elimize geçen kartlar değişik güzel kartlar. Bunları da size tanıtmak istedik. Yardımcılarımı tanıyorsunuz zaten. Büyük kızım Melis, küçük kızım İpek. Gene aynı usul yapacağız. Kızlarım birer kart seçecekler. Seçtikleri kartları size tanıtacağım. Bu sefer bir değişik uygulama daha yapacağız. Normalde kartları pek açmıyoruz biz ama bu sefer birkaç tane bile açmak istediğimiz paketler var. O paketleri açıp sizlere göstermek istiyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Önce açıklardan bana verin.
Böyle bir kartımız var.
Bir iki tane, o sırada yenilerini açalım siz.
Ben başlayayım.
Kimden başlıyoruz? İpek'ten başlıyoruz.
Hı hı.
Tamam, pek başla.
İpek'ten başlayalım.
Ben bunu
Evet, bugünkü kartlarımızdan biri kapalı paket. Ee, Disneyland'dan gelme özel bir kart. Mickey Mouse temalı. Biz de açıkçası içlerini hiç açıp bakmadık. Biraz da zor da olacak.
Bunu ben açayım mı?
Sen aç onu, hazırla orada. Paketleri açacağız.
ben paketlerimi ya ben
Nereden açılıyor?
Onlar açık olabilir, evet.
paketlerde yardım edeyim mi?
Evet, şimdi paket açılışlarımızı yapıyoruz. Bu kart aşağı yukarı on üç dolara almışız.
Bunu böyle mi açıyoruz?
Yok, hayır öyle değil onu.
Nasıl açacağız?
Kartımızı yine şu şekilde açalım.
Bunu sen açarsın.
İçinde metalik bir plexi bir kutu var. Joker'i.
Çek.
Kartlarımızın arkası Disney Mickey Mouse.
Disney karakterleri. Evet.
Ön taraflarında da Disney'lerin karakterleri.
Disney, Disney karakterleri var.
Hatta bakalım şeyler.
Açılmıyor.
Normal karakterler.
Ben de bunu açtım.
Bunlar da şatoları, çeşitli yerleri. Yani şu şekilde size böyle içlerini gösterebilirim. Disneyland'a giderseniz bulabileceğiniz destelerden biri. Bunu kapatalım.
Bunu açamadım.
Evet Melis'im, sıra sende.
Gücüm yetmedi.
Şimdi baktıklarımızı şöyle kenara koyalım. Evet.
Ben bu Simpson kartını seçtim. İçleri böyleymiş.
Evet, bu en ilginç destelerimizden biri. Simpsonların kartları. Genelde biz e, kare kartlara, dikdörtgen kartlara, büyük kartlara alışığız ama bu kartın bir özelliği var. Bu kartlar yuvarlak. Bir bıçak alsana içeriden. Evet, biraz paketleri zor açıyoruz çünkü. Sıfırdan. Evet.
Açsana.
Açıyorum. Gösterecek misin? Gel. Evet. Disney kartlarımız. Al, sen çok merak ediyordun. Kendini çıkart.
Oh, heyecanla. Aa, Donald'lı başlıyor galiba.
Evet.
Açma.
Kartlarımız bu şekilde.
Wow.
Baba arkasına bakayım.
Böyle.
Arkaları donat.
Aa, Joker'e bak.
Tamam.
<laughs> Joker de böyle.
Önleri de bildiğimiz kartlar.
Joker'e bak.
Joker, Krusty.
Bakalım.
Şeylere bakalım, karakterlere bakalım. Karakterler sonundadır.
Karakter bu. Aa, burada.
Evet.
Çok komikler. <laughs>
Bakın Bart Simpson var bildiğiniz.
Yeni arkadaşım da yanımda.
Yine
Bir sürü var.
annesi var. Homer nerede? Evet. Homer Simpson var.
Bunu koydum.
Joker'de de
Yine Homer var galiba.
biri Krusty. Krusty de var.
Ha, bu Homer değil mi? Ha.
Bir de Krusty var. Bu da böyle bir güzel bir serimiz.
Tamam. Güzel.
Paketle. Ver İpek'cim. Sağ ol istersen burada.
Sıra sende İpek.
Şey getir. Bıçak, bıçak getir.
Ne? Bir dakika.
Evet, bu iki deste ufak ebatlı destelerden. Bunları Yunanistan'dan almıştık. İçlerinde küçük kağıtlarımız var. Evet. Böyle ufak deste dediklerimizden bir tane kalmış içinde. Joker'in kalmış. İçleri klasik kartlar yine.
Girmiyor.
Daha böyle küçük taşınabilir bir mavi destesi var. Bir de aynısının kırmızı destesi var.
Sıra bende mi yine?
İpek şunu da tanıtalım. Hazır başlamışken küçük kartlara.
Al baba.
Evet, bu daha da küçük bir destemiz daha var. Bunu da sağ olsun minicik özel bir paketi var kendince.
Minicik. Boyu bu kadar.
Bu da Emrah arkadaşımız sağ olsun bize getirdi deste olarak.
Ama koptu. Düğmesi koptu onun, o yüzden artık kapatamıyorum.
Düğmesi koptu. İyice artık yani bir parmak kadar kartlar.
Baba benim parmağım kadar.
Evet, İpek'in parmağı kadar kartlarımız.
<laughs>
İçleri gene benzer desenli.
Gene karış.
Evet, ufak kartlarımızdan.
Böyle oldu.
Tamam, koy kenara. Bakarız beraber.
Şuraya.
Yaptıklarımızı buraya mı koyuyoruz?
Evet, buraya koyalım. Daha sonra evet, gene bir meşhur serinin kartlarından Theory on bir firmasının ürettiği kartlar Star Wars.
Ben bunu göstereceğim. <laughs> Star Wars kart.
Bu da bayağı seveni olan meşhur bir kart destesi.
Ben içine bakacağım.
Al bir kısmını sen al istersen.
Tamam.
Ee, bunun kart kalitesi hakikaten çok iyi. Yani ürünler de çok iyi.
Sayılar mı var orada?
Üstündeki desenlerde her birinde farklı, karakterlerde de gene görebiliyormuşsunuz.
Oo. Evet. Arkaları şu şekilde.
Darth Vader, eşi, yine karakterler.
Karakterleri mi var?
Çok hakim değilim Star Wars karakterlerine ama Joker'de e, üç C P O muydu, R iki D iki muydu tam emin değilim ona da.
Bunlar da diğer bazı ka- <laughs> kartlar diyecektim. Bakabilir miyim bu kart karakterleri?
Sırasını karıştırmadan koy.
Şuradaydı.
Evet.
Açtım bile.
Şuradaydı.
Bu da gene e, Arnavutluk'tan aldığımız kartlardan biri.
Neymiş?
Babam yeni aldı.
Her, her ülkenin o hediyelik kartlarından genelde almaya çalışıyoruz.
Baba birazını bana ver.
Kartlarda arkalarında Arnavutluğu tanıtan şehir resimleri var, Joker'i.
Joker. <laughs> Joker.
Bunların da yine içleri klasik destemiz. Çok farklı, değişik yok.
Palyaçoya benziyor Joker.
<laughs>
Palyaçoya benziyor Joker.
Evet.
Ben hala şunu bir koyamadım.
Başka kart seçelim şimdi.
Arkadaşlar Joker gerçekten palyaçoya benziyor değil mi?
Sen seç.
Evet, peki.
Heh, tamam ya seç ben Seç.
<laughs> Palyaço Joker.
Şimdi e, şuna geçelim önce.
Ben bunu. Tamam.
Bu gene özel bir destemiz.
O bantlı galiba oraları.
Metalik kutu. Sesinden de anlarsınız. Bu bir kokteyl destesi.
Tamam
Bantlı orası.
Yok, bantlı değil.
hayvan.
Ee, bu hakikaten kutusu kendisi farklı bir deste.
Ha, bu bantlı o zaman.
İçinde iki tür kağıt var. Bir beyaz seriler, iki siyah seriler. Yani klasik yine sinek, maça, kupa, karo var ama amblemleri biraz farklı. Ee, bu desteği size şöyle yakından göstermek istiyorum.
Ben getirdim.
Joker'i bir shaker, kokteyl shaker'ı.
Göstereyim mi?
Baba Joker'e.
Evet ve burada e, her kartta evet e, mesela bu bir mojito, her e, kokteylin tarifi var üzerinde.
Hı. İçecek yap yapılışları mı? Yapılışı var.
Nasıl yapılması gerektiğine dair. Öyle bir güzel destemiz var. İçeceklerle ilgili bir destemiz var.
Ben de bunu seçiyorum.
Açmayalım onu.
Sen gösterir misin?
Önce kutusunu gösterelim.
Ben koyarım baba.
Ne yazıyor? Black Diamond. Burada Black Diamond diye bir seri.
Black Diamond. O desteği de sağ olsun Melih arkadaşım getirmişti bana. Ee,
Çok kaliteli kartları yine.
uzak doğudan getirmişti.
Bir tane göstereyim.
Kartlar çok koyu, siyah ve plastik kartlar esneyen ve üstündeki desenler e, çok yakından gösterirsem belki daha iyi
Desenler çok.
Baba.
anlaşılabilir. Böyle kazımalı bir desen ve cidden çok kaliteli bir deste.
Kapanmıyor.
Melih'e teşekkür ederiz bunun için. Evet, hangisini tanıtıyoruz şimdi?
Şunu tanıtacağım.
Evet.
O yine açmalı mı paket?
Evet, bunu da
Açacağız mı?
Paketinden açacağım baba.
aç bakalım sen paketini. Sen onun paketini açarken biz başka kart tanıtalım o zaman.
Tamam, onu tanıtalım diyecektim tam.
Bu da e, Harry Potter'ın Hogwarts kartları.
Harry Potter.
Yine yurt dışından aldığımız bir kart.
Bu bantlı demiştim ben, baktım ben.
Evet, bu bantlarını da açmamışız. Biraz zor açılıyor.
Ee, önceki videoda da onun şu kare şeklinde mi dikdörtgen şeklinde bir kutu halini tanıtmıştık.
Kutusu daha vardı.
Tamam.
Evet.
Evet, o da burada gene.
O da yanımızda burada.
Bu da Harry Potter serisi. Bu D N R'larda satılan bir ürün.
D N R'da vardı.
Bu yurt dışında Marshall'dan alınmış.
Baba.
Tamam, bekle İpekçiğim. Onu birazdan tanıtacağız.
Arkadaşlar bunu yeni açtık bu arada.
Tamam.
Bayağı bir zorladı beni açarken.
Açayım mı?
Ben bunu
Tamam, açtım. Bunu hiç açmamışız. Bu da gene metalik kutuya sahip kartlar.
Ha, burası da paket.
Gene içi de paket çıktı.
Hmm.
Bu matruşka bebek gibi olduk içten içe.
şu paket mi diye bakacağım ben.
Bekle şimdi.
Evet.
Paket.
Bunu da gene bu daha kolay olacak galiba açılması. Bunu da bu şekilde açtık.
Böyle.
Dur, bekle onları. Bu kartları bunların da o güzelmiş
Ben sadece açıyorum.
Bu.
hakikaten. Ebatları büyük.
Bakayım mı?
Arkaları Hogwarts. Dur babacığım göster.
Sana göstereyim mi?
Al, sen de göster. Karakterleri al göster birkaç tanesine.
Karakterler.
Evet. Ben de farklı karakter bakmaya çalışıyorum. Galiba burada e,
Burada Jok-, Joker, Kraliçe, Kral falan onlar da şöyleler.
farklı okulların sembolleri var üstlerinde anladığım kadarıyla.
Aa.
Harry Potter'ın her okulun yılan var.
Evet. Aslan var.
Aslan var. Koyalım da. Güzel, kaliteli bir deste. Zaten kutusundan da belli, güzel yapmışlar.
Evet, o çok güzel.
Evet İpek, hangisine bakıyoruz şimdi?
Şu filli göstermiştik galiba.
Şuna mı bakıyoruz?
Bu demişler.
Dur, buna, bunu açmış önce, buna da bakalım.
Tamam.
Hayır.
Evet, bu da yine Yunanistan'dan aldığımız bir mika kapaklı bir desteğimiz.
Böyle mi?
Ee, klasik bunlar ülke tanıtım kartları. Yunanistan'dan almışız.
Böyle kal.
Üstünde şehirlerin, herhalde bu Santorini resimleri var. Bakın değişik resim var mı? Hop, düştü İpek. Koyalım onları da yerine.
Arkaları da böyle şehir.
Arkaları böyle. Şimdi şeyi açalım.
Hangisi?
Bicycle serisi.
Ben açayım mı?
Evet.
O kimde?
Dur, açtım İpek zaten. Bu da gene arkadaşım getirmiş.
Ha, tamam.
Çok değerli bir arkadaşımızın hediyesi.
Baba içi içi de paketliyse ben de açayım.
Ee, evet, Bicycle serisi zaten kartlarda çok değerli serilerden biridir.
Açamıyorum.
Yeri ayrı serilerdir bunlar.
Ee,
İçi paketliyse
Evet.
galiba önceki
açamıyorum.
Bu seri o hakikaten ilk defa için açıyorum.
serilerde de bir sürü bicycle var.
Bu Sirk serisi. Bir dakika İpek, ben sana vereceğim.
Hmm. Fil hayvanlar var galiba karakterlerde de.
Bu Joker serisi. Yani Joker kart.
Arkadaşlar Joker'e
Aa, gerçek palyaçolar.
Evet, kartlar ciddi kaliteli plastik kartlar. Bunlar Jokerler.
Joker'e bak.
Çok güzel.
Benimki de Joker.
Ee,
Kaplan.
Çadırı.
kartları da şekilleri çok güzel. Yani ben farklı İpek farklı şekilleri cidden çok seviyorum.
Arkadaşlar bu da Joker'in.
Bak sen de şeyi göster. Buradaki karakterleri göster. Al mesela onu göster.
Aa, o ne bakayım?
Mesela e, kız serisi işte cambaz, güçlü erkek.
Bu güçler.
İpek sende ne var? Toplu atılan adam var.
Önce bunu.
Bakalım mı diğerlerine neler var?
Adam.
Tut sen bunu. Sen de bunu tut.
Aa, fil var böyle.
Fil var. Burada tabaklarla oynayan bir kız var.
Burada iki tane erkek var.
Sende ne var? Evet, o da ip cambazları göster kartı var.
İlk cambazları.
Biraz uzaklaş, şöyle yaklaştır kameraya.
Dur, karıştırmayalım. Hakikaten bu da çok değerli serilerden biri.
Şu Joker de var.
Çadırım.
Jokerleri.
Joker sirk galiba. Ha, o değilmiş.
Joker'i çok güzel. Palyaço Joker yapmışlar. Jokerlerini çok beğendim.
Palyaço.
Evet, palyaço Joker.
Dur ben de.
Palyaço.
Aç, aç bir tane Melis. Aç sana da bana yardımcı ol.
Palyaço.
Paketi var mı?
Palyaço.
Yok. Daha önce açılmış. Ha yok, tamam.
Evet, açılmış da olabilir. Kokteyli de göster pek.
Ben şurada bant var.
Takvim var.
Evet, bu da gene e, B serisi kartlardan bir buçuk euroya almışım.
iki bin on üçmüş bu şey. Takvim.
Evet, iki bin on üç takvim var içinde.
on üç takvimi. <laughs> Daha doğmadan ben.
Evet, eski bir seri herhalde. Kartlar klasik kart. Çok farklı bir özelliği yok. İçleri de gene bildiğimiz klasik kartlarımız. Hangisini açıyoruz peki şimdi?
Bu
Nasıl toplar mısın? Bakalım şimdi ona. Önce kutusunu gösterelim. Bu da e, kasino kartlarıymış.
Söyle.
Yine Amerika'dan gelen kartlarımızdan bir tane.
O galiba gezegenli olan mı? Yok, o değil.
Bu kartın bir özelliği var.
Şuralar.
Evet. Bu kartların göster İpek. Köşeleri yok.
Köşeler kaybolmuş.
Sivri köşeleri yok. Bunları genelde blackjack oynayanlar hile yapmasın, kartı görmesin, bakmasın diye yapılmış bir kartı.
Ama seninkine bakalım.
Kumarhanelerde tercih edilir.
Şuna bakalım.
Aynı babacığım hepsi. Yani bakın kartlar göster İpek.
Kumarhane kartı.
Bu şekilde köşesi olmayan bir kart.
Köşesi hiç yok.
Evet, Planet Hollywood.
Hiçbirinin köşesi.
Bana mı geldi sıra?
Evet, seç Melis'ciğim.
Şuraya koyalım.
Onu oraya koyalım.
Bu gezegeni merak ettim.
Evet, bu da gene gezegen kartı.
Çok değişik duruyordu.
Bu da Amerika'dan gelen kartlarımızdan, bu yaz gelen kartlardan, iki bin yirmi dört yazında gelen kartlardan biraz ebatlı, büyük kartlardan şekil olarak ciddi bir şekli var, büyük şekli var.
Açık mı? Hı.
Bu kartın güzelliğinde ne var? Bunda
Takım yıldızları var.
bunları göster. Ee, her kartta bir takım yıldızının haritası şekli var.
Ben göstereyim. Ben de göstereyim.
Yani ben de ilk defa açıyorum kartları.
Hı. Ne? Oh, tuttum.
İçlerinde Corbus neler varmış işte.
Tuttum. Joker'lerde de şöyle takım yıldızları var. Ama ters tuttum galiba.
Evet. Mesela işte
Evet, böyle. Böyle takım yıldızları var Joker'lerde.
Aslan'ın gökyüzündeki haritasını vermiş, takım yıldızını vermiş. Biraz eğitici ve güzel bir kart. Bu NASA'da satılıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Oradan gelme bir kart.
Açabilir miyim peki?
Babam
Açamadım. Bu da gene Chicago destemiz.
Açılacak mı?
Mika kutuda. İçi.
arkasında palyaço var.
Açmayalım onu. Chicago zamanında mafyalarıyla ünlü bir şehir. Yine onlara bir gönderme yapılmış. Mafyalarıyla ilgili bir kartımız var. Ee, Space Shuttle'ı göstereyim. Bu da gene NASA ziyaretinden alınmış bir kart. Bir tane daha NASA ziyaretli kartımız var. Onu da arkasından göstereyim. Melis'im sen de bu arada bunu açar mısın? Dur çıkartayım İpek. Hop. Bunu da gene içi kapalı. Dur İpek, bunu açalım beraber.
Açılmıyor. Paketi mi var? Hmm, şu paket.
Çek.
Paket nasıl açıyorsunuz bunları?
Evet. Arkaları göster. Sen.
Arkası böyle, önü böyle.
Önünde çeşitli uzay mekiklerinin resimleri, NASA'nın resimleri. Arkasını göster İpek.
Göstereyim ki.
Şöyle yapalım. Arkasında da bir Space Shuttle amblemi var. Açamadım ben sonra.
Hmm. Açamıyorum bunları.
Onu da açalım. Bunu da üstünü koparttık.
Tırnağımı geçiremiyorum.
Evet, bu kutular biraz paketleri sağlam.
Ben
Bu da gene NASA'dan alınma bir kart destesi. Bunda da şöyle bir güzellik var bu kart destesinde. Bunun da ilk defa açıyorum ama bunun kartları hareketli kartlar. Hareketli karttan kastımız nedir? Hepimiz o bu deste <laughs> hakikaten çok iyiymiş. <laughs> Süpermiş. Bakın kart böyle oynadıkça hareket ediyor. Ve hepsi plastik ve üstünde evet üstünde hepsindeki kartlar hareketli.
Çocuklukta böyle toy box'lardan mı ne çıkıyorlardı öyle? Ozmolardan.
Yani bu desteği şu ana kadar açmadığıma pişman oldum. Hakikaten çok güzel bir desteymiş. Arkası uzay görüntüsü ama bütün hepsi plastik. Mesela bakın roket atarken kart değişiyor. Bu desteği çok beğendim. Ayrıyetten inceleyeceğim. Bu hakikaten çok güzelmiş.
ben açtım bile.
Sen hangisini açtın?
Bunu
Bunu açtım.
Bundan sonra geçelim biraz.
Bunu açtım.
Bunu şöyle koyalım. Hangisi o?
Kutusunu
O da gene Mısır'dan gelme bir kart destemiz. Egypt, Republic of Egypt. Bakalım içine nasıl kartlar?
kendime biraz alacağım.
Kendine al. Arkasında klasik Mısır kartalı amblemi var.
Joker.
Joker.
Joker'i göstereyim.
Joker'i gösterelim. İçindeki karakterlerimiz standart kart karakteri.
Böyle.
Dizelim onları yerine. Koy buraya İpek.
Üstüne.
Sıra bunda.
Evet. Aç onu da Melis.
Tahibo'dan mı ne almış?
Evet. Shibo'dan alınma bir kart destesi o da.
Ha, Shibo'du.
O da farklı bir deste. Ee, onun kutusu e, Spielkarten diye geçiyor.
Spell cards, playing cards. Oo.
Kutusu beni çok cezbetti açıkçası. Bugüne kadar aldığım en güzel kutulardan biri. Aç ev avcunu. Kartlar da çok kaliteli bir kart. Klasik Alman usulü, içinde karttan daha fazla tanıtım prospektüsü var.
Bunlar kart değil. Evet, bir dakika şöyle.
Kartlar düz beyaz.
Arkaları düz beyaz desenler var böyle aralarda. İçleri de şu şekilde.
Tamam.
Mesela bir tane karttan örnek göstereyim.
Ver bakalım bir yakınlaştıralım.
Ne?
Evet, bunlar karışık dizmişler.
Böyle.
Bir de Alman kartlarında e, mesela valeler B ile gösteriliyor.
Joker var mı? Joker kart var mı?
Kızlar e, damla gösteriliyor. Biraz daha farklı bir deste.
Baba açım aç.
Aa, Joker yok.
Ama e, bir de bu deste yani eski tip poker destesi gibi yediye kadar. yedinin aşağısı yok bu desteler. O başka daha önce Alman destemiz vardı.
Joker yok mu bunda?
Onlarda farklı oyun oynadıkları için deste sayıları biraz daha farklı.
Açamıyorum. Şuradan açamıyorum.
Ver babacığım. Bekle. Bu da yine Türkiye'den aldığımız tanıtım kartlarından biri.
Şuradan açamadım.
Arkası halı desenli.
Hayır. Hayır.
Halı.
Evet.
Hepsinin arkasına.
Arkaları halı desenli.
Bütün annelerimizin olduğu <laughs>
Önlerinde de e, Türkiye'nin turistik kentlerindeki gittiğim, gidilecek, görülecek yerlerle ilgili tanıtım resimleri var.
bu.
Abla.
E, iki tane destemiz kaldı.
Tamam.
Bunu açtım.
Biri Bulgaristan'dan alma.
Bunu açtım artık. <laughs> Evet. Ee, evet arkadaşlar.
Evet, bu neymiş?
Şöyle bir kutu.
Bu da bir yine klasik Royal deste.
Açamıyorum.
Köprü sergilemiş.
Arkaları e, arkaları böyle harita şeklinde.
Ne var arkasında? Açalım mı? Melis tanıtsın onu.
Jokerleri böyle siyah beyaz. Hırsız gibi.
Karakterleri de göster.
Karakterler bir dakika. O zaman Queen. Heh, tamam.
Koko'da keyifte bakıyoruz.
Karakterleri şu şekilde. Şöyle göstereyim. Hı. Bu şekilde.
Arkası onun Kıbrıs galiba.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Arkasında Kıbrıs haritası var.
Jokerler.
Evet, bu da son destemiz. Bu da yine Bulgaristan'ın tanıtım kartlarından Bulgaristan'ın sahil kesimlerini tanıtıyor.
Açamıyorum.
Böyle açıyorum. İlkini sana vereceğim şimdi.
Destemizi çıkartalım. Evet. Al bakalım, sen bir, iki tane jokerini göster. Arkalarını gösterelim kartların. Bunlar da yine, yine kızlar dam şeklinde yazıyor. Arkasında Bulgaristan'ı gösteren bir resim var.
Jokerim yok benim.
Önünde de Bulgaristan'ı tanıtan, o üçü de joker babacığım onların.
Bu hangisi?
Bulgaristan'ın tanıtıldığı resimler var. Jokerleri göster.
Bakayım.
Joker var.
Evet.
Hı.
Arkası da dediğim gibi bu şekilde.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Mayo.
Evet.
Görünmez mayo.
Evet. Biri mayo, biri kumsal, biri de içecek koymuşlar. Evet. Bu ikinci tanıtımımızdaki kart sayımız biraz daha az oldu. Ama gün geçtikçe koleksiyonumuz artıyor. Gene aynı şeyi söyleyeceğim. Ee, Türkiye'de illaki bu kartlarla ilgili toplayan arkadaşlar vardır.
Arkadaşlar şuna bakın.
Bu tarz koleksiyon yapanlarla bir araya gelirsek mutlu oluruz.
Çok seviyorum.
Biz koleksiyon yapmayı seviyoruz. İskambil Kağıdı koleksiyonu da bunlardan birimizde. Dediğim gibi kartlarımız çok. Kartlarımızın hepsinin değeri ayrı. Gene yeni kartlar edindikçe sizlere tanıtmaya devam edeceğiz. Güzel güzel çekeceğiz. Beraber çekeceğiz değil mi kızlar? <laughs> Bizi izlemeye devam edin.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Bizi izlediğiniz için te- teşekkürler.